TÜKETİCİ HAKEM HEYETLERİNİN KARARINA İTİRAZ NASIL YAPILIR?? Taraflar tüketici hakem heyetlerinin kararlarına karşı tebliğ tarihinden itibaren 15 gün içinde tüketici hakem heyetinin bulunduğu yerdeki tüketici mahkemesine itiraz edebilir. Tüketici mahkemesi bulunmayan yerlerde ise Asliye Hukuk Mahkemesi'ne itiraz edebilir. Daha önce karar veren tüketici hakem heyetine itiraz amacıyla yeniden başvuru yapılamaz. Mahkemeye itiraz, tüketici hakem heyeti kararının icrasını durdurmamaktadır. Ancak talep edilmesi halinde hakim, tüketici hakem heyeti kararının icrasının tedbir yoluyla durdurulmasına karar verebilir. Tüketici hakem heyeti kararlarına karşı yapılan itiraz üzerine tüketici mahkemesinin vereceği karar kesindir. Mahkemeye itiraz aşamasında tüketiciler Harçlar Kanunu'nda yer alan harçlardan muaftır. Ancak Hukuk Muhakemeleri Kanunu uyarınca gider avansı yatırmak zorundadırlar. Ayrıca tüketici mahkemesi tarafından yapılan yargılama sonucunda dava aleyhine sonuçlanan taraf yargılama masraflarını ödeyecektir.